Sen ey sen yeşil yeşil dumanlar çıkartıyorsun. Yemek yemek. Yemek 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 <laughs> yemek yemen <laughs> lazım. Uykun gelmiş. Gelsin. Uykun gelebilir. Saat sabahın ikisi. Hillary yerleri süpürüyor. Yani bu kadına da yazık. Bu kadar çocukla uğraş, bu kadar çok hamile kal. Evet yani zor. Okay, şuna hemen birthday candy. Allah cezanı. Giderek pastamı yedi. Pardon canım ama sen de benim çoktan işim bitti. Gider misin? Just go away. Allah'ım neydi günahım, günahım neydi Allah'ım. Herkese merhabalar, ben Romaska, kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle yüz bebek challenge'ımıza devam ediyoruz. yüz bebek challenge'ımızın yeni bölümü gelsin. Şöyle bir kanalıma uğramış. Ah bu güzel kız, ah bu tatlı kız, ah ne güzel şeyler yapıyor deyip şöyle bir videolarıma tıklamış, videolarımdan yararlanmış, mutlu olmuş, eğlenmiş, gülmüş. Herkesi kanalıma abone olmayı bekliyorum. Abone olmayı lütfen unutmayın. Videoları beğenmeyi de unutmayın lütfen. Hatta ben geldim diye de yorum bölümünden yazın, biz de diyelim ki hoş geldiniz efendim. Ferit. Oğlum. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor benim oğlum? Bir de dedik. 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 Şimdi efendim ben en son e, çocuklarla e, kafayı yiyordum. Her zamanki e, gibi. E, ne yapacağımı <laughs> unuttum. Ha, e, şu çocuklarımızın, bu nasıl bir kıyafettir ya? Çocuklarımızın ödevleri vesaire var. Bu arada onları e, yaptırmam gerekiyor. Efendim gerekiyor da. Şimdi bir dakika. Bu odada bizim şeylerimiz vardı. Onlar nerede? Sanki yok olmuş gibi. Ah, koyacağım dışarı. Gel yapın. Yapın şu ödevlerinizi. Dışarıda. Bitirin. Beni çıldırtmayın. Kızın da var. Buraya dizilin. Sokağın ortasında ödevlerinizi yapın. Ekstra ödevler vesaireler var mı? Aa, senin var. Tamam, şunu satalım. Çocuklar arkada kavga ediyor. Okey, tamam. Şu süpürgeyi şöyle koyayım. Şeyimde bir şey yok. Bu çocuk uyanmış. Çok üzgün bir şekilde uyanmış. Kabus mu gördün sen? Olabilir. Görebilirsin. Yani bunlar olabilir. Bunlar olmayacak şeyler değil. Sen uyandığına göre ne yapıyoruz? Senin skill'lerine göre senin niye hiçbir... Ha, sen Leo'sun değil mi? Evet. Yeni büyüdüğün için. O zaman Hemen gel şuradan bir stock yap bakayım. Burnum da öyle tıkalı öyle tıkalı ki yani size anlatamam. Şu yemekleri dolaba koyalım. Buraya ne yapıyor acaba? Ha, enerji dekoruymuş bu. Artık, e, çocukları okula gönderdiğimde ve eve geldiklerinde A alıp gelmeleri lazım. Oyunun biraz gerisinde kaldık. E, Hillary'yi hamile bırakamıyorum şu anda. Sen ey, sen yeşil yeşil dumanlar çıkartıyorsun. Hillary'yi artık kaldırayım. Şu kızı da kaldırayım. Şu kızı bir yıkayalım. En iyisi. Hillary de sinirli uyandı. Kontrolü kaybetmiş gibi hissediyormuş Hillary. Yapın çocuklarım. Aferin size. Çocuklarımız nerede? Tamam, yemek yiyorsun. Heh, sen yemeğini bitirdin mi? Tamam, communication'ını geliştirelim senin. Gel bakalım. Okey. Sana bakalım çocuğum. Yemek yemek. Yemek yemek. Yemek ye- <laughs> yemek yemen <laughs> lazım. Hillary'cim sen de şuraları bir vakumla. Bir temizle şu etrafı. Ne kadar yavaş yaptınız ya. Sen niye sinirlisin? Uykun gelmiş. Gelsin. Uykun gelebilir. Çok garip bir şekilde Selim kendi kendine seviye <laughs> atladı. Gayet güzel ama ödevlerini hala bitiremediler ya. Ya Allah'ım ya Rabbim çocuğum şu işlerinizi bir yapar mısınız? Hah, Elif Communication'da üç oldu. Elif nerede? Burada. Aferin kız. Ee, sırada ne var? Poti. Potiyi tek başına yapabiliyor musun? Yapabiliyorsun. Gel bakalım biraz poti denemesi yapalım seninle. Selim ödevini bitirdi. Al bakalım Selim. Git bir şeyler ye. Ne yapacaksın ödev? Ha, ekstra ödevin mi var senin? Ya. Yani hayır demem. Bunlar daha bitiremedi bile. Saat sabahın ikisi. Hillary yerleri süpürüyor. Hillary'yi de şöyle bir koşuya çıkartalım. Bir kafasını dağıtsın. Şu evden bir kurtulsun şu çocuk yoğunluğundan. Bir kendini alsın. Çocuğum senin bu halin ne ya? Git uyu. Bu ne oldu? Bu çocuğa bir şey oldu. Ha, Communication'da üç oldum Mark. Helalle. Helalle çocuğum. Tamam hadi bırak yat uyu. Şimdi aslında anne ilgilenebilse çocuklarla, e, skill'leri büyük olasılıkla çok daha hızlı artacak. Ama tabii ki de ilgilenemiyor. Yani bu kadar çocukla ilgilenmek mümkün değil. Çocuğa poti yaptıralım ya. Bir dakika. Ee, Daisy'ye aynen. İleri çık şu Daisy'ye bir poti eğitimi ver ya. Bunun hiç potisi yok. Bu ikiye gelsin en azından. Aa, sen niye uyandın? Kötü uyandın. Olabilir. Uyanabilirsin kötü. O zaman uyandıysa <laughs> ne yapıyoruz? Düşünce skillini geliştiriyoruz senin.
Floy Masharnu?
Çocukları şey yaptım ya. Sadece tablet.
Oh, Yoyim.
<laughs> Sadece tablet. Ay bu da tek başına potiye gidemiyor tabii. Çok güzel. Gerçekten mükemmel. Bunu bıraksan Leo ile devam etsek. Sanki çünkü senin iki olacak gibi.
Bonish Gravi?
Daisy ha?
Oh, Yibs.
Evet, Daisy ikinci level'a geldi. Artık kendi tuvalet işini kendi halleder.
Ah.
Ee, ilk uyutsak mı? Yemek mi yedirsek? Neyse bir ufak bir şeyler yedireyim. Aa, mushroom. Mushroom yiyin ya. Mutlu ed- oluyorsunuz hem mushroom yiyince. Bak biz bayağıdır mushroom olayını unuttuk. Niye alamıyorum ya?
Alfonso Banish.
Hah, gel ye şunlardan biraz.
Bone.
Bunu da ya sonra uyu. Şu an bütün toddlerlar uyudu. Bütün çocuklar okulda. Bu arada arka tarafta bizim bahçemiz vardı. Biz onlarla ilgilenmedik çünkü <laughs> paraya ihtiyacımız olmadığı için unuttuk. Öyle bir, bir, bir şeyler yaptırdım Hilary'e. Hilary'e de dedim ki gel şöyle bir güneşlen. Şu güzelim sıcak havanın bir tadını çıkarsın şu kadın. Yani bu kadına da yazık. Bu kadar çocukla uğraş, bu kadar çok hamile kal. Evet yani zor. Zor bu işler. <laughs> O yüzden yani şey olsun. Bebek kendine gelsin bu kadın. Gerçekten şu çocukların okuldan <laughs> gelmesini heyecanla bekliyorum artık. Gelin, alma aldınız, ne aldınız, ne yapacağız? Burada pastamız var mı ya bizim? Galiba pastayı en son yemişlerdi değil mi? Biz bir tane pasta yapalım. Dur. Pastamız hazır olsun. Ben çocukların ağ alacağına inanıyorum. Hmm, hamburger kek yapalım. Hadi yiyin bakalım çocuklarım. Ee, sen bir daha potiye gir. Az kaldı. Az kaldı. Çok bir şey kalmadı. Yapabiliriz. yüzde altmış birdeyiz. Yarısı bitti. Aha. Damla, A student, Umut, A student, Selim, A student oldu. İki child'ımızı, e, evden <laughs> postalıyoruz. E, Damla'mız biraz daha yarışmaya bizimle, e, devam edecek. Tamam. Çocuklarla şimdi ilgilenmeyeceğim. E, şu pastayı hemen yapalım. Onları büyüteceğim çünkü. Onları aradan çıkartacağım. Bu çocuğumuz burada zaten dansını hallediyor. Bu çocuk şey yapıyor orada. Ee, artık uyanın siz de. Çok uyudunuz yani. Sen de kalk bir şeyler ye. Bu pastayı takip ediyorum ki şey almasınlar.
Imkaflu?
Ne, ne denir?
Rena.
Dilim almasınlar ki pasta koyayım. Aman mum koyayım üstüne. Üf, konuşamadım. Pastamız hazır. Add birthday candle. Okey. Selim'cim gel bakalım. Şöyle bir dileğini tut. Sen şuraya git çocuğum.
Hadi bakalım Selim. Güzel dileklerini tut. Senin nelerin var? Hiçbir şey yok ama bunları satalım. Boşuna seni öyle yollamaya gerek yok yani. Okey. Sonra candle eklemeyi lütfen unutma. bir, iki, üç diyorum. Hayatta başarılar deyip, e, şunu da seçiyorum.
Nibahana.
Evet, evet. Diplomamız falan da geldi. Şurayı bir boşaltalım. Dolmuş. Tamam. Sen şuraya doğru geç. Berk arıyor. Sıra sende. Sen de dileğini tut. Kimdin sen? Umut. Umut'u da büyütelim.
Woo! <laughs> Sekaloo! Ube Naba. Huh.
Umut'cum.
Ooh, Schwabi!
Papa porna. Çok bastım sanki ama neyse, zaten evden yollayacağımız için çok da bir şey yok ya bunun. Bence. Sen de hayatında yeni yerlere, e, varabilirsin artık. Başarılar diliyorum. Sırada Damla'mız var. E, Damlacığım uyuyorsun biliyorum ama lütfen kalk. Şimdi ikisini yolluyoruz. İki kişilik yerimiz açılıyor. Mük. Gerçekten mük. Hemen yeni bir koca bulmamız lazım. Yeni bir koca, yeni bir aşk, yeni bir iş, yeni gülecek bir neden lazım. bir, iki, üç diyorum. Gözüm kapalı bir şekilde bunları seçiyorum. Wow.
Winu.
Sen güzel bir şey oldun ha. Sen niye kokuyorsun ya? Okey. Şunu hemen birthday can't.
Um.
Allah cezanı. Giderek pastamı yedi. Hemen haritamıza gidelim ve çocuklarımızı evden postalayalım artık. Galiba hepsini kullandık biz buradaki ya. Şöyle bir etrafa bakalım mı?
Leffin off?
Belki yeni birilerini görürüz ki şurada biri var. Dur bakayım. Ay, teen. Öf. Yine kimseyi bulamadığım dönemlerden bir gün sen. Aha adultsun. Gel bakalım sen de bir tanışalım. Hemen hızlı bir tanışma gerçekleştireceğiz. Merlin. Hayır hayır, gitmene gerek yok yani.
Shupaza. Wes.
Ö- öyle şeyler yok. Bir tanışalım ya. Gidilir mi? Beğendim bir de ben seni ha. Bayağı iyi. Tarzın <laughs> biraz komik ama olsun.
Flynn Tripa.
Lazy Mean Art Lover'mış. Güzel. Hemen şöyle biraz, eee, şey yapalım.
Lindsay. Rarji.
Hatta hızlı bir şey yapacağım bir dakika.
Kisana Maybe.
Take photo with.
Aa, niye çıkmadı? Allah, ilk flört denemelerime giriyorum şu anda.
Oh, Yumba.
Sen evli gibi duruyorsun ama yapacak bir şey yok.
Rib.
Biz evli adamları da biliyorsun seviyoruz. Hillary yani bu. O yüzden. Şöyle bir elini belini öpmeyi denesem bana izin verir misin?
Mubna.
Veriyorsun. Güzel, tamam. Tamam tamam, bu iş.
Yumba. Wobin.
Bu iş bizde. Bu iş Hillary'de. Aa,
Oh.
aha Sam. Pardon canım ama sen de benim çoktan işim bitti.
Oh boy.
Gider misin? Just go away. Ay gidiyor.
Naya Vuya.
Gitme çocuğum, nereye? Ne? Eve, neyse eve çağırırsın. Tamam git. Ne diyeyim, git. Burada bir şeyler olmuş zaten. Gel bakayım şuraya. Şu adamı ee, bir çağırsak güzel olacak. Nerede? Adam asla çıkmıyor. Vallahi çıkmıyor. Ben mi görmüyorum ya? Bunlar hep Charles. Bunlar hep biz. Bunlar kullandık. Nereye gitti bu adam? Ya of. Ya nasıl? Ya hayattaki şansım, gerçekten hayattaki şansım ya. Sen nesin? Çocuk musun? Of. Çok da beğenmiştim adamı. Bayağı beğenmiştim ya. Bir parka marka gidelim bari gene. Allah'ım neydi günahım, günahım neydi Allah'ım. Ben neden kimseyi bulamıyorum? Neden hep böyle oluyor? Okey. Şimdi kimseyi bulamadım. Kimseyi bulamadığım için galeriden eee yüz baby eee, dedi indirdim. Hillary ile ay oraya gidecektim de yanlış yaptım. Ha yok, gelmişim. Tamam, güzel. Gayet güzel. Tabii adamların saçı başı kılığı kıyafeti hiçbir şey yok ama olsun, yapacak bir şey yok. Sen kimsin? Jens Nesson.
Yabhorn. Ha.
Yeni adayım sensin çocuk. Hemen şöyle e, konuşmalar yapalım, gününü aydınlatalım, bir şeyler bir şeyler yapalım da bu olayı bir e, artık çözmek istiyorum yani.
Ogariz. <laughs> Kira.
Olmaz böyle.
Floima Sharnu?
Bir bebek yapacağız, yapamıyoruz ya.
Oh, Yoyim.
Toddlerlarımız evde kaldı, hiçbir şey yap yaptırtamıyorum onlara.
Lady Narza. <laughs> Rapna Poggy.
Gayet aramız hızlı ilerliyor şu an. Devam. Biraz e, daha böyle bir arkadaşça yanaşacağım.
Ifu Kemba.
İyicene böyle <laughs> elimin içine alacağım. Sonra e, flörtleşme aşamalarına e, gireceğim.
Kinfu Hueba? Ah, yes.
E,
Oh, Kinniku.
bence artık e, flörtleşebilirim ya. Hadi bakalım, deniyorum.
Shishitaub.
Floima Sharnu?
Bir saç koyaydım mıydık siz ona?
Ah, Yoyim.
Komik oldum böyle.
<laughs>
Jens. Buradakiler bizim bayağı işimizi görür. Sırayla hallederik.
Humans. Yadil.
Ay, istemedi bizi.
Mwah.
Ay.
Oh, Hugarn.
Ah.
Imb. Smurgus. Turub Quink. Kuzip. Ah.
Ya bir şey diyeceğim. Bizim şu karizmamız, karizmamızı biz bitirmemiş miydik ya?
Tar. Oh, Namaquin.
Bitirmiştik. Niye biz bu kadar zorlanıyoruz ya? Lan gitme. Bir daha deniyorum flörtleşmeyi.
Ibris. Mm.
Torkanu.
Evet, devam.
Oh, no.
Oh, başaracağım, inanıyorum.
My. Uh.
Seni bugün elimi almam lazım. İki tane çocuk yolladım evden. Sana muhtacım. Çocuk bak, beni sinir etmeyin. Sana muhtacım, tamam, bayağı eriyip bitirttirdik şu an.
Rangoya.
Aha.
Do.
First kiss, first kiss, first kiss, first kiss.
Narfa.
Evde böyle bir durunca komik duruyor ya.
Zumba.
İçi gözüküyor. <laughs> Yani gözüküyor ama evin içini göremiyoruz. First kiss.
Wifa.
Hillary ve onun e, cazibesi.
Room.
First kiss her zaman e, iş görür. Hillary sakın altınma edeyim deme.
Oh.
Sakın. İçeride acaba öyle bir yatak var mı? Vuhu yapıp baby yapabileceğimiz, bir daha eve gidip gelmesek falan. Bence gayet hoş olur ya. Kapıyı bir çalsak, bizi bir içeri alsanız. Come on in. Come on chick.
Repsi.
Ih, bir tane tek kişilik yatak mı var cidden? Aa, varmış. Seni buradan kaldırsak. Try for baby Jens diyelim. Kabul ediyor musun? Edersin edersin.
Tuga.
Ay yüzük verecek sandım bir an, bir an evlenme teklif edecek sandım bize.
Flurbus. Yasanar.
Ha, duşta da olur ya. Canım uyandırmayalım, tamam. Hadi. Ay tamam, orada da. <laughs> Uyandırdık artık, yapacak bir şey yok. Aa uya- uyudu. Kalk lan. İşimiz var çocuğum bak. Aa yok. Lan yanlış insan.
Kinkubi Poima? Ah, Yibs.
Aa, az daha yanlış insanı şey yapıyordum. Hepsi kel olunca kafam <laughs> karıştı.
I am Sum. <laughs> Rogava. Serga Blue.
Hadi.
Uh, Schmizzle.
Ah, çocuklar evde aç aç.
Abnor. <laughs> Bantrip. Oh.
Bu kadar da uzatılmaz be. Niye siz benim dediğimi yapmıyorsunuz?
Oh, Ruskan.
Aa, bak şimdi bu boğazlayacağım bugün.
Yes. Quib. Chima. Uh.
Gaunim Shersha.
Hah.
Gribix Sabao.
Gitmiyorlar inatla.
Gribix. Habari. Shersha. Aragaba Yamfa.
Heh. Ha, kadın altına edecek şimdi, bir şey değil. Tamam.
Mm, nah.
Ah.
Snurby snur. Wanu. Bo.
Yeni bir bebek geliyordur umarım. Gerçekten gelsin artık. Hemen bir pregnancy test. Tamam hadi, biliyorum hadi. Ben de yoruldum hadi. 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 İki tane yiyor muyuz? İki tane yememiz lazım. Hadi. Yes. Eve gidebiliriz. Ay, adama haber verme. Bilmese de olur. Hadi eve. Şimdi eve geldim. O sıra hemen şöyle şu çocukların bir ihtiyaçlarına e, bakacağım. Evi gerçekten e, <laughs> bok götürüyor. E, Daisy de gelsin bir tuvaletini yapsın. Senin karnın acıkmış çocuğumun karnı acıkmış. Ee, ne oldu buralar battı ya. Niye koyamıyorum? Oğlum, koysana. Aa, oyun kafayı yedi, hadi bakalım. Şöyle bir, bir kişiye en azından reset atsam düzelir mi? Aa, çok garip. Open. Aa. Çocuğumun karnını nasıl doyuracağım peki ben? Hah. Neyse. Olur yeriz. Tamam o zaman ben bu bölümü burada bitiriyorum. Hillary'ciğimiz yeniden hamile. Bakalım, e, ikiz veya üçüz olacak mı? Göreceğiz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.